Merhaba sevgili seyirciler, konuğumuz e, Sayın Doktor Serdar Savaş. E, korona günlerinde e, özellikle Sağlık Bakanlığı'nın bu yönetim politikasını konuşacağız. Tabii e, kendisi biliyorsunuz Cumhurbaşkanı adayı, siyaseti de konuşacağız kısa kısa. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hemen e, Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'nın e, açıklamalarıyla başlamak istiyorum bu veri konusunda. Önce işte açıklanacağını söyledi. Sonra dedi ki e, burada ne açıklıyorsak dünyaya da onu açıklayacağız dedi. Kafalar biraz karıştı. Zaten bununla ilgili e, bir muğlaklık, e, insanların kafasında bir soru işareti vardı. Şimdi iyice o soru işareti büyüdü diyebiliriz. Ne anlama geliyor bütün bunlar? E, bu sürecin hala şeffaf olmadığını çok açık bir şekilde söyleyebilir miyiz?
Çok açık bir şekilde iki şey söyleyebiliriz. Ee, süreç şeffaf değil, hükümet sürekli yalan söylüyor. İkincisi, e, hükümet e, Covid salgını yönetemiyor. Şu anda e, tamamen dağılmış durumda. İki tane çok net sonuç var. Bunlar üzerinde tartışılacak sonuçlar dahi değil. Ben bundan üç ay önce, dört ay önce televizyon programlarına davet edildiğimde bana o yeşil tablo ile ilgili rakamlar söylüyorlardı. Ben programların hiçbirinde ama hiçbirinde o tablo üzerinde yorum yapmadım. Cümlem şuydu: bu rakamların hepsi yalan, bunları konuşmaya gerek yok. Şimdi biz gerçek gündeme dönelim e, diye söylüyordum. O zamanlar hocam abartmıyor musunuz? İşte e, hükümet söylüyor, hükümete inanmayalım mı, bakana inanmayalım mı? Ben de diyordum ki kim neye arzu ediyorsa inanır. Ben kimseye şuna inanın, buna inanın demiyorum. Ben sadece bu söylenen rakamların yalan olduğunu biliyorum. Matematiksel olarak, bilimsel olarak biliyorum demiştim. En sonunda bakan bunu kendi ağzından açıklamak durumunda kaldı. Şimdi mızrak çuvala sığmıyor diye bir laf vardır. Şimdi neyi açıklayayım? Çünkü bir şeyi açıkladığında öbür yalan çıkıyor. O yalanı düzeltmeye çalışırsa bu yalan çıkıyor. Onun için tamamen yalanlar üzerinde sürdürülemeyen, yönetilemeyen bir e, pandemiyle karşı karşıyayız. Bazı hocalarımız efendim pandemi artık kontrolden çıktı dediler. E, hayır, böyle bir şey yok. Çünkü pandemi tek bir gün dahi kontrol altında olmadığı için kontrolden çıkması mümkün değil. Burada ne hükümetten bir şey beklemek lazım, ne bakanlıktan bir şey beklemek lazım. Hatta hükümet yetkilileri ve bakanlık konuşurken kulaklarınızı tıkamanız lazım. Çünkü söyledikleri her şey halkı ölüme götüren yanlış bilgilendirmeler. A'dan Z'ye hepsi yalan, hepsi yanlış, hepsi halkı ölüme götürüyor. Ölümler gittikçe artıyor. Şu anda yapılması gereken şey hükümete, bakanlığa, televizyonlarda konuşan işte bilmem nelere falan filan kulağınızı tıkayacaksınız. Yapmanız gereken dört şey var. Bir, Mekan diyorum ben buna. Kapalı alanlarda eğer çok fazla insan varsa, kapalı alanlar havasızsa, bu alanlarda e, hastalığın bulaşma riski yüksek. Onun için mekana dikkat edin. Mekana girdiğiniz yer, nasıl bir mekana giriyorsunuz? Kapalı alanlardan mümkün olduğu kadar uzak durun. Evleriniz de kapalı alandır. Aynı oda içerisinde çok fazla insan, yani bir e, Türkiye'nin işte oturma odası büyüklüğünde bir odada iki kişiden fazla oturmayın. Üçüncü kişi kalksın başka bir odaya gitsin. Mutlaka sık sık havalandırın. Ee, büyük alanlarda, diyelim bir alışveriş merkezine girdiniz. Çok büyük bir alan. Hiçbir tehlike yok. Ee, şeyden bildirilen, işte gene bu uzman adı altındaki konuyu hiç bilmeyen insanların televizyonlardan anlattıkları havalandırmadan bulaşır. Hayır, bulaşmaz efendim. Havalandırmadan bulaşmaz bu. Bu ağızdan buruna doğrudan giden bir damlacık enfeksiyonuyla bulaşır. Ama ne olur? Siz alışveriş merkezi gibi büyük bir ortamda değilsinizdir ama bir sınav salonundasınızdır. O sınav salonunda üç saat yirmi tane çocuk aynı anda bulunmaktadır. Burada ağızdan çıkan damla buruna girmese dahi havada çok fazla virüs birikebileceği için burada da bulaşma olabilir. Ama bu her türlü havadan bulaşacağı anlamına gelmez. Büyük alışveriş merkezlerinde, büyük alanların, büyük hacimlerin olduğu yerlerde bunun insanlar birbirlerine yakın temas halinde olmadıkça bulaşması mümkün değildir. Havalandırmadan büyük mekanlarda bulaşmaz. Otellerde havalandırmadan bulaşmaz. Bunların hepsi cahilce açıklamalardır. Konunun bilinmeden yapılan e, spekülasyonlarıdır. Demek ki birincisi mekan. İkincisi müddet. Bir mekana girdiğiniz zaman orada kaç dakika kalıyorsunuz? Bu son derece önemli. Eğer üç dakika, beş dakika giriyorsunuz, hemen çıkıyorsanız o odadan yine bir şey olmaz. Ama siz o odada on beş dakikadan uzun kalıyorsanız, kalabalık ve havasız bir odada on beş dakikadan uzun kalıyorsanız hastalığın bulaşma riski oldukça yüksek. Maskeniz olsa da olmasa da yüksek. Kalabalık bir mekanda, küçük bir odada on beş yirmi kişi var. Oraya giriyorsunuz, on beş dakikadan fazla kalıyorsunuz, hastalığın bulaşma riski var. Ama girdiğiniz yer alışveriş merkezi ise içeride yüz kişi de olsa bir şey olmaz. İşte ikincisi de müddet, girilen küçük ve kapalı alanlarda uzun süre kalınmaması lazım.
Üçüncüsü maske. Ta ilk günden beri söylediğim maske. Hala bazıları maskeyle ilgili ileri geri konuşuyorlar. Bunlar da tamamen cehalet eseridir. Sadece konuşmuş olmak için konuşmaktır. Maske korur, nokta. Maskeyi burnumuzu da kapatacak şekilde, ağzımızı ve burnumuzu kapatacak şekilde mutlaka takmalıyız. Ve bu maske, işte şöyle maske olsun, böyle maske olsun, bunların da hepsi palavradır. Üç kat patiska bezden yapılmış bir maske ağzı ve burnu örtüyorsa maske korur. İşte efendim bilmem nesinde olsa olmuş, şimdi insanlar kendilerine bir önem atfetmek için çıkıp abuk subuk şeyler anlatıyorlar. Hayır kardeşim, üç kat e, patiska ağzı ve burnu kapatacak şekilde maske olarak yapılırsa bu maske korur. Bu maskeyi üç saatte bir değiştirmek e, doğru olur. Eğer üç saat sürekli takmak gibi bir zorunluluk varsa. Yine mesele maske ıslanmasın. Mesele maske ıslanarak havadaki diğer e, şeyleri, e, işte virüsleri, bakterileri üzerinde üreyecek şekilde bir e, besi yeri gibi davranmasın. Maskelerimiz kuru olsun. Demek ki maske. Dördüncüsü de mesafe. İnsanlar arasında iki metre mesafe var ve maske varsa bu hastalık bulaşmaz. Bu kadar basit. Bunun dışında ne bakanın söylediğine inanın, ne Cumhurbaşkanlığının söylediğine inanın, ne televizyonlarda uzmanız diye konuşanlara inanın. Bunların dışında bir şey söylüyorlarsa. Bunların dışında söylenen şeylerin tümü palavradır, tümü yanlıştır. Demek ki dört tane halkımızın hayatta kalması için dört tane gerçek var.
Evet.
Bir, mekana dikkat edin, kapalı alana girmeyin. Kapalı alanlarda çok sayıda insan olarak bulunmayın, evleriniz dahil buna. İkincisi, kapalı alanlarda uzun müddet durmayın. Böyle bir yere girdiyseniz iki üç dakikada işinizi bitirip hemen çıkın. Üçüncüsü, patiskadan üç kat ağzınızı ve burnunuzu, bu çok önemli, kapatacak şekilde maskenizi takın. Bakın, burun açık maske sizi hastalığa karşı e, zayıf kılar. Çünkü bu hastalık burundan girer. Burnunuzu kapatacak şekilde maskenizi takın. Dördüncüsü de insanlarla aranıza iki metre mesafe koyun. Bunun dışında yüzeyden bulaşmaz.
Evet hocam.
Geçen de gene bir cahil adam çıktı. Adının önünde profesör yazıyor. Elini diyor kesersen diyor, eline diyor bulaşırsa diyor hastalık olur. Olmaz. Bu hastalık elden bulaşmaz. O sebeple hakikaten artık ben sözlerimi çok keskinleştiriyorum. Kibar konuşmayı falan evvelden beri zaten yalan olsun ama kibar olsun hiçbir zaman onu sevmedim. Çünkü bir mesaj ne kadar açık ve net veriliyorsa halka o kadar etkili şekilde ulaşır. Bugünlerde de birbirimize kibarlık yapma zamanı değil, samimiyetsiz e, nezaketsiz samimiyet eksik bir değerdir. Ama samimiyetsiz bir nezaket hiçtir. Bugünlerde samimiyetsiz nezakete ihtiyacımız yok. Halkımızı dan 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 bilgilendirmeye ihtiyacımız var. Onun için palavra atanlara, elden bulaşır diyenlere, havalandırma sisteminden bulaşır diyenlere, pizzadan bulaşır diyenlere, yiyecekle bulaşır diyenlere itibar etmeyin. Bunlar sadece cahil ve bilgisiz insanlardır. Adının önünde hangi ünvan olursa olsun cehaletin ünvanla bir alakası yok. Bilakis eğitimli cehalet en tehlikeli cehalettir. Bu cehaletten uzak duralım.
Evet. Hocam.
Kulaklarımızı tıkayalım. Dört madde, dört madde çok önemli.
Evet.
Demek ki mekan, müddet, maske, mesafe dört tane.
Evet hocam. Evet.
Başka da hiçbir şey yok.
Anladım. Ee, işimizi kolaylaştıracak bu önlemler. Peki şimdi ben biraz siyasete dönmek istiyorum. Cumhurbaşkanlığı ile ilgili iddianızı sürdürüyor musunuz?
Tabii, tabii benimki siyaset değil, benimki politika yapıcılığı. O ayrımda hep bulunuyorum.
Evet. <laughs>
Siyaset at terbiyecisi demektir. Halbuki ben e, siyasi değilim. İngilizce'deki politics karşılığı olan, ondan hiç işim yok. Ben ülkemin eğitim politikası, sağlık politikası, hayvan hakları politikası, insan hakları politikası, Kürt yurttaşlarımıza yönelik politikalar, Alevi yurttaşlarımıza yönelik politikalar, yani ülkemin politikalarıyla ilgileniyorum. Onun için politika alanında varım ve varlığımı Rabbimin izin verdiği müddetçe, sağlık bu bedende, can bu bedende olduğu müddetçe devam ettiriyorum.
Sağlık diliyorum hocam. Peki şu anki tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Son günlerde Anayasa Mahkemesi üzerinden yapılan tartışmalar var. Siyasetin her kurumun içine e, derinlemesine girdiğini görüyoruz. Artık hukukla örneğin e, siyaseti ayıramıyoruz. Hiçbir şeyle ayıramıyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz e, bu tabloyu?
Şimdi e, savaş filmlerinde filan seyretmiş olabilirsiniz. Diyelim bir köprü havaya uçurulacak. Gidilir o köprünün ayaklarına, çeşitli yerlere patlayıcılar yerleştirilir. Sonra patlatılır, köprü çöker. Şu anda yapılan şey Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin her tarafına patlayıcılar yerleştirilmektedir. Bu patlayıcılar hükümet ve hükümetin milliyetçi geçinen ama milliyetçilikle yakından veya uzaktan alakası olmayan ortağı tarafından yapılmaktadır. Amaç Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iki bin yirmi üçten önce çökmesini sağlamaktır. O sebeple mevcut tartışmaların, televizyonlarda izlediğimiz açık oturumların, şunların bunların hepsi teferruattan ibarettir. Neden teferruattır? Çünkü şu anda mevzu bahis olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Amaç nedir? Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumlarını yok edelim. Türkiye Cumhuriyeti'ni, Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni de iki bin yirmi üçten önce yıkalım. Yerine Anadolu İslam Cumhuriyeti'ni kuralım. Anadolu İslam Cumhuriyeti ile de ülkemizi dincilikle, sahtekarlıkla, yalancılıkla, dolandırıcılıkla e, emperyalist güçlere peşkeş çekelim. Bütün oynanan plan, program budur.
Hı hı.
Şimdi benim bu açıkladıklarım aslında hükümetin sırlarıdır. Hükümetin bu sırlarını açığa <laughs> verdiğim için de beni suçlayabilirler. Siz bizim bu planlarımızı nasıl açığa veriyorsunuz?
Teşekkür.
Evet, ben sizin bu planlarınızı açığa e, açıklıyorum. Siz Türkiye Cumhuriyeti'ni yok etmek için uğraşıyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumlarını yok ediyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin dayanaklarını yok ediyorsunuz. Ama ben de bu arkadaşlarımıza şöyle bir şey söyleyeyim. Mustafa Kemal Atatürk öylesine uzgörülü, öylesine vizyoner bir liderdir ki söylediği her şey doğru çıkmıştır. Onun söylediği sözlerden bir tanesi de Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bu cumhuriyeti yıkmak isteyenlere maalesef onların gözüyle söylüyorum, bunu yıktırmayacağız. Bugünkü gündemde tartışılan her şey inanın teferruattır. Toplum olarak şunun farkında olmamız lazım. Devletimiz kökünden yıkılıyor. Devletimiz Amerika'nın, İsrail'in politikaları doğrultusunda Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olarak Recep Tayyip Erdoğan ve onun şürekası tarafından sistematik bir şekilde yıkılmaktadır. İşte bu yıkıma karşı bütün Türk milletinin, bütün Türkiye Cumhuriyeti ahalisinin artık solculuğu, sağcılığı, dindarlığı, ateistliği, Atatürkçülüğü, Aleviliği, e, Sünniliği, Kürtlüğü, Türklüğü bir tarafa bırakarak Türkiye Cumhuriyeti'nin sahipleri e, halinde hareket edip erdemli, namuslu yurttaşlar olarak bu memleketi yıkmak isteyen şerirlerden ülkemizi kurtarmamız lazım. Benim mücadelem, benim davam bu.
Ekonomik olarak nasıl görüyorsunuz hocam Türkiye'yi? Biliyorsunuz M H P lideri Devlet Bahçeli de bir askıda ekmek kampanyası başlattı. İşte e, ekmek alacaklar iki ekmek alıp üç ekmek parası bıraksınlar fırınlara vesaire gibi bir, bir kampanya başlattı. E, bunlar çare midir?
İşte bu ülkede açlığın, tabii ülkede açlığın olduğunu ilan eden bir kampanyadır bu. Devletin, daha doğrusu hükümetin küçük milliyetçi geçinen ortağı diyor ki memlekette açlık var. İnsanlar ekmek bulamıyorlar. Ey ekmek alma parası olanlar bir ekmekte açlara alın diyor. Şimdi bir iktidara düşen görev askıda ekmek değildir. Askıda ekmeği vatandaş kendisi bilir. Siyasetçilerin onlara askıda ekmek aklı vermesine gerek yok. Biz komşumuzun açlığını biliriz. Onlar gibi saraylarda yaşayıp da ondan sonra millete askıda ekmek aklı vermeyiz.
Hükümetlere düşen şey Türkiye'de yoksulluğu yok etmektir. Türkiye'de o insanlara askıda ekmek yerine ekonomiyi düzeltmektir. Askıda ekmek yerine onlara iş vermektir. Askıda ekmek yerine onlara aş vermektir. Bu düşülen zavallı, acınası durumun hükümet tarafından, kendi ağızlarından ilan edilmesidir. Ve bu ilan malumun ilanıdır. Yeni bir şey yoktur burada. Bu ülkede açlık olduğunu vatandaşın kendisi biliyor. İnsanları nan ekmeğe muhtaç ettiklerini kendileri ilan ediyorlar. Bu çok e, şanssız bir açıklama olmuştur. Keşke askıda ekmek aklı yerine az çalmak gibi bir akıl verseydi. Keşke müteahhitlerden e, memleketi az sömürsünler diye bir akıl verseydi. Anamıza küfrederek ülkeyi soyan müteahhitlere az para aktarsalardı. Efendime söyleyeyim, e, yine anamıza küfreden müteahhitin en son silinen vergilerini silmeyip halka onu asgari geçim indirimi olarak aktarsalardı. Yaptırdıkları milyarlarca dolarlık hastalıkları daha da çok artıran şehir hastaneleri yerine halka iş alanları açsalardı, askıda ekmekten çok daha hayırlı bir iş olur.
Evet. Genel gidişatı nasıl görüyorsunuz peki? Yani bir e, az önce politik bir iddianız olduğunu yinelediniz. E, ne olacak? Önümüzde bir seçim olursa iktidar gider mi, kalır mı? Ne görüyorsunuz?
Şimdi eğer önümüzde demokratik bir seçim olursa iktidar e, gider. Bu iktidar e, yol yapmıştır. Yani Sezar'ın hakkı Sezar'a diye bir laf var. Yol yapmıştır. Türkiye'nin her tarafında güzel yollar vardır. O sebeple bunlar yolcudur. Bunların yolcu olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama ama gerek Türkiye'de gerek uluslararası alanda yapılan değerlendirmelerde suça bulaşmış, ahlaksızlığa bulaşmış, hırsızlığa bulaşmış, rüşvete bulaşmış iktidarların gitmemek için her türlü gayrimeşru, gayri hukuki girişimde bulunacaklarıyla ilgili tasavvurlar var. Umarım ki bu tasavvurlardan bir tanesi ülkemizde gerçekleşmez. Ama seçimler demokratik bir şekilde, güvenli bir şekilde yapılırsa bunlar dediğim gibi yolcudur.
Peki e, kim Cumhurbaşkanı olur önümüzdeki seçimde?
Doktor Serdar Savaş.
E, iddialıyım bu konuda diyorsunuz. E, çalışmalarınız nasıl gidiyor peki? Biliyorum online toplantılar düzenliyorsunuz vesaire ama çalışmalarınız nasıl gidiyor bu yolda?
Teşekkür ediyorum. Çalışmalarım gayet iyi gidiyor. Çok şükür. Halkımızın doğruları dosdoğru söyleyen insanlara ihtiyacı var. Halkımızın kendisini düşünen insanlara ihtiyacı var. Halkımızın bilgili insanlara ihtiyacı var. Halkımızın kendi cebini doldurmamış, kendisini zengin etmemiş insanlara ihtiyacı var.
Halkımızın birleştirici insanlara ihtiyacı var. Ben ülkemin dindar tabanına da, Sünni tabanına da, Alevi tabanına da, Kürt tabanına da, milliyetçi tabanına da, sosyalist tabanına da, Atatürkçü tabanına da hepsine çok yakın bir insanım. Çünkü ben bu halkın çocuğuyum ve benim hiçbir hesabım yok. Benim söylediğim şey bu dikine bölünmüş ve sömürülen halkımı enlemesine namuslular ve bunların kanını emen namussuzlar olarak ikiye ayırıp namusluların artık bu ülkede yönetimi ele geçirme zamanı geldiğini savunuyorum. İşte namuslular yönetimi ele geçirdiğinde adil bir şekilde dindarı da, Alevisi de, Sünnisi de, efendim Ermenisi de, Rumu da, Musevisi de, Kürdü de, Türkü de, efendim solcusu, sağcısı, sosyalisti, bütün namuslular, Atatürkçüler hepsi namuslular iktidara gelecek. Solcular, Atatürkçüler, bilmem neciler iktidara gelmeyecek. Namuslular. Çünkü bunlar bizim ülkemizin etnik, siyasi, efendim e, dini zenginlikleri. Bunların hiçbirisinin bir ötekine üstünlüğü yok. İşte bütün bu dürüst insanları bir araya getirerek Türkiye'de namusluların iktidarını kuracağız. Ben bu ülkede hala namusluların namussuz sayısından fazla olduğuna inandığım için ve namuslu vatandaşlarımın beni anlayıp desteklediklerini bildiğim için namuslular iktidara gelecek. Hatta yüzde elli artı birin ötesinde bir oranla iktidara gelecek. Ee, çalışmalarımız gayet iyi gidiyor. Gençlere ulaşıyoruz, toplumumuzun farklı kesimlerine ulaşıyoruz. Sistematik çalışıyoruz. Zaman planları içerisinde çalışıyoruz. Ben çok e, bilimsel süreç yönetimini iyi bilen bir insanımdır. Bu süreci de bilimsel bir süreç olarak e, yönetiyorum. Bunun sonucunda e, güzel Rabbim izin verirse ülkemiz e, artık kanatlanıp uçuşa geçecek.
Evet hocam, peki çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Saygı bizden efendim. Hoşçakalın.
Hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizin büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum, omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadım. Belediyeye siyaset sokmadım. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.